Evet sevgili dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Açıkçası biraz sinirlerim bozuk. Biraz da ne bileyim hüzünlüyüm. Yani başlıkta dedim, Sümüklü Emine yüzünden Twitter hesabım kilitlendi. Sırf Sümüklü Emine'ye işte hani sabah bir Twitter'da sabah yine bir sabah gündüz işte video paylaştım ya. Emine Erdoğan'a çirkin dediğim için Twitter'da linç edildim. Yani çirkin dediğim için Twitter'da linç edildim. Linç edilmem yetmediği gibi bir de işte Twitter hesabım askıya alındı, kilitlendi. Yani arkadaş bunlar belalar işte, sosyal medyada bile rahat bırakmıyorlar. Şimdi şöyle düşünün. Onun kocası bize işte muhaliflere terörist desin, zillet desin, illet desin, virüs desin, haşhaşi desin. Onun hakkı var ama ben bir sümüklüye işte bir çirkin deme hakkına sahip değilim. İşte arkadaş yani bu nasıl bir şeyse. Yani bunlar ya firavuniyet gibi anasını satayım yani şey yani anasını satayım yani o küfür anlamında algılamayın lütfen. Şey anlamında yani kardeşim çirkin dedik diye yani işte bak Twitter'ımızı bile askıya aldırdılar, kilitlediler, şikayet ede ede. Yani bunlar işte karı koca işte bu tüm haklar onlara ait. Bizim sözde bir de ileri demokrasi ya. Biz bir çirkin bile diyemiyoruz yani. Düşünün. Yani işte çirkin olduğu nereden belli biliyor musun? Hani ileri demokrasi falan filan deyip de işte ileri demokrasi daha bugün G20 ile G20 toplantısından sonra açıklamasında işte virüsle mücadelede hiçbir ülkede hiçbir ülkenin yapmadığı şeyleri yapmış güya Türkiye. Sümüklü Emine'nin kocası öyle diyor. Sümüklü Emine'nin kocası böyle diyor. Ben Sümüklü Emine'yi çingene dediğim için Twitter hesabım askıya alındı. Şiddetle kınıyorum. Yani hüzünlüyüm. Bilmiyorum, belki YouTube hesabım da askıya alınabilir. Orada alınırsa artık yuh ya, yemin ediyorum yani biz de artık nefes mi almayacağız yani sümüklüler yüzünden. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Yani Türkiye bunun kocası, Sümüklü Emine'nin kocası yakıp yıkmayı planlıyor. Şey değil yani. Yeni bir rejim inşa ediyor. Yani bunun bir sürü örneği var arkadaşlar. O artık farkında mısınız? Bize artık normal geliyor. Size de normal geliyor. Duyarsızlaştı artık bütün toplum sanki. 15 Temmuz kumpasını sıradan bir şey artık. 7 Haziran 1 Kasım olayları arasında 400 kişi öldürüldü Recep tarafından. Bir anda düğmeye 400'ü verin bu iş huzur içinde bitsin denildikten sonra. Şimdi TÜGVA'nın şeyi var. Adalarda bir binası var. Mahkeme kararıyla iade, yani TÜGVA'dan alınıyor. Mahkeme kararını uygulamıyor ve devletin polisi olması gereken polis parti polisi olmuş. Belediye yetkililerini engelliyor işte binayı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni engelliyor. Engelliyor işte şeyi almasını engellemek için. Binayı almasını engellemek için.
Arkadan televizyon sesi geliyor mu bilmiyorum. Neyse yani bunu yapan arkadaş yani zaten şu an sosyal medya yasası da yapılıyor arkadaşlar. Tam bir Kuzey Kore şeyini. Ondan sonra zaten şey yapacak arkadaşlar, bir şu an şeysi neydi onun ismi? Yeni bir seçim yasası da geliyor. Kendilerini kazandıracak bir sistem getiriyorlar. Yani şunu söyleyeyim. Ya şu var yani, Erdoğan yakıp yıkıp bırakma peşinde değil. Niye bıraksın ki? Yani Maduro mesela, halk açlıktan ölüyor şeyde. E, Venezuela'da 4 milyon insan göç etti Kolombiya'ya. Maduro'ya bir şey oldu mu? Halk köle gibi mesela. Rus ve Çin yanlısı. ABD'nin ambargosu altında. Yok, niye Erdoğan niye 17 Aralık'ta güzel, bakın ben bir tane gazeteci dinledim. Güzel söylüyor mesela Adem Yavuz Arslan. 17 Aralık'ta yargıya müdahale ederek ayakta kalabileceğini gördü. Gerçekten öyle. Eğer o dönem bırakın birbirini yesinler işte, yok paraleldi, dikdörtgendi falan filan tartışmasına girmeseydi muhalefet, bugün bu kadar rahat bu noktaya gelmezdi. Sonra 15 Temmuz kumpasını bile bile, kumpas tiyatro olduğunu bile bile gittiler Yeni Kapı ruhu ne katıldılar. Yeni Kapı ruhu, Mercedes dersem çık, BMW dersem çıkma gibi ironik bir espri yapayım ama komik değil. Ona katıldılar. Kılıçdaroğlu'su, işte Bahçeli'si, şu bu. Ne oldu? Biz Erdoğan'ı şey sandıkla yeneriz. Affedersiniz ama çok zor yenersiniz. Erdoğan adam 17 Aralık'tan sonra hukuku askıya aldı ya. Adam sandık umurunda mı yani? Şu an bir şeyleri yapsın, bu sosyal medya yasasını yapsın, işte siyasi partiler yasası. Ben eminim şey de yapacak yani. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atayacak. Yani zaten İçişleri Bakanı bakın Türkiye'nin bakın nasıl bir şey bekliyor. Gerçekten üzüntü verici bir durum. Muhtarlara sanırım şey yapıyor, konuşma yapıyor. Bu binaları, metruk bina, işte binalarda işte insanlar uygun olmayan şeyler yapıyormuş. Yani madde kullanımı falan. Ya siz yıkın diyor, yıkın diyor. Ya mahkeme kararı ya o sonra çıkar diyor. Siz yıkın, kim diyor? Nereden bilecek sizin kimin yıktığını? Yani eski yani 17 Aralık'ta kır kapıyı şey biz yasayı sonra yaparız diyordu ya Efkan Ala. O at hırsızı. Şimdi de Süleyman Soylu. Onun söylediğinin işte başka bir versiyonu yani. Peki arkadaşlar bunu söyleyenler ya niye ya valla bir şey söyleyeyim mi? Meral Akşener'i, Kılıçdaroğlu zaten linç girişimi yapıldı Kılıçdaroğlu'na. Ne yapıldı? Bir sürü insan sokakta gazetecisi dayak yedi. Levent Gültekin'den tut Ahmet Hakan, Sabahattin Önkibar. Onlara bir şey oldu mu? İYİ Parti İstanbul İl Başkanı yumruklandılar. E yani zor Türkiye'nin hali yani şey değil valla. Ama bak insan zulmeder, kader adalet eder. Çok meşhur bir harika bir söz. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Hani 17 Aralık'tan sonra bırakın birbirini yesinler zihniyetinde olanlar. Hani İzlediler, izlediler, uzaktan izlediler. Bırakın cemaatin kafasını essin, soykırım yapsın. Bize dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zihniyetinde oldular. O yılan bir gün gelir size de dokunur yani ki dokunuyor da zaten. Bence eğer kader bir gün KHK'ların yaşadıklarını muhalefete, ne bileyim CHP'lilere, İYİ Partilere yaşatsa işte insan zulmeder, kader adalet eder şeyi devreye giriyor. Şu an mesela hangi bir sürü örnek var. Ayşe Özdağ'ın kanser hastası. Bir sürü hangi sosyal medyada bir sürü her hafta yeni birisi düşüyor yani kanser hastası şey dördüncü evre kanser hastası Ayşe Özdağ var. Başka bir Hakan var. Bilmem ne hastalığı var. %75 engelli başka bir hasta var. Ya bu şey katil olmak için tetiği çekmeye gerek yok. Bu öldür insanlar bu tahammüden cinayete giriyor bu. E, yani muhalefet de muhalefet değil. Ya baştan aşağı çökmüş bir ülke ya yemin ediyorum. Manen çökmüş. Fiziksel çöküşü beklememek lazım. Ha, mesela şu an bir arkadaş çıktı. Ben herhalde iyi ifade edemedim için. Nasıl ifade edeyim ki kardeşim? Adam şey dedi ya. Bu adam dedi ki bak Avrupa, Amerika dedi. Raflar boş dedi. Biz bolluk içindeyiz. Erdoğan adlı insan. Bakın hala bu Erdoğan'ın bu lafından sonra cemaatin 15 Temmuz'da insanları öldürdüğüne inanıyorlarsa insanlar ve Rus elçisinin cemaatin öldürdüğüne inanıyorlarsa yemin ediyorum gitsin aklını tedavi ettirsin. Ben samimiyetimle söylüyorum yani. Çünkü bu adam dedi ki bu adam şunu dedi yani Avrupa ve Amerika'da raflar boş biz bolluk içindeyiz. Bunu diyen adam ve aslında bu yeni bir şey de değil yani aşı konusunda da şey dedi. Yani orada İngiltere'de 100 sterlin şurada burada ücretli 100 euro falan alıyorlar. Bak bizde bedava. Hatta ben Türkiye'den akrabalarımla konuştum ne kadar alıyorlar diye. Yok dedim para mara almıyorlar ya. Ama işte bakın inanıyorlar ya sordu mesela bana sordu. Öyle bir kitlesi var. Hani yaşlı kesimleri ayırıyorum da bu ben yaşlı olanlar sonra orta yaş grubu var. Ne bileyim 40-50 yaş 40-40-50 yaşına sosyal medyaya girenler. Onlar da onlar kusura bakmasın onlar da aptal olmasınlar yani. Ya 60-70'i anlıyorum da onlar yaşlı kesim. Onlar neyse. Ama ne anlatayım ki arkadaş? Vallahi işte Sümüklü Emine yüzünden Twitter hesabım da askıya alındı. Ben bilmiyorum uğraşacağım tekrar açmak için. Bu Twitter kod gönderiyordu eskiden mesaj olarak gönderiyordu. Şimdi arama olarak yapıyor. Aramada da rakamları söylediği kodu şey yapıyorum ben. Yazıyorum mesela. Hayır ondan öncesinde de demek harfleri söylüyor. Harfleri de ben anlamıyorum İngilizce söylediği için. Bir daha hak olduğunda onun ses kaydını alacağım. Ben bir İngilizce bilen birine gönderip kendime yollatacağım. İnşallah hesabımı geri alacağım. E, bunu izleyenler valla YouTube hesabımda askıya alınmaması için desteğinizi bekliyorum. Sümüklü Eminelere teslim olmayalım. O ve kocası ülkeyi mahvetti ama biz özgürlüğümüz için mücadele edelim diyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşürüz. İnşallah Sümüklü Emine'den kurtulacağız bir gün. Sümüklü Emine ve kocasından kurtulacağız bir gün. İnşallah diyorum. Hayırlı akşamlar.